Şimdiki uyutma taktiği İyi Partililer belediye seçimlerinde CHP'ye oy verir kafası. Ebebeyime e e. Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce de muhalefet %100 kazanıyordu. Kimi koysalar kazanıyordu. Reise karşı kimi koysalar kazanıyordu. İşte Kılıçdaroğlu zaten kazanıyordu. Niye? Kılıçdaroğlu zaten dürüst bir insandı. Dürüst bir insan, çalışkan bir insandı. Efendim emekliyi düşünüyordu, vatandaşı düşünüyordu. İstanbul'dan Ankara'ya kadar yürümüştü. Kılıçdaroğlu'nun hakkıydı. Çünkü 10 küsür senedir orada bulunuyordu. Mansur filan bir dursun. Onlar da bir dahaki seçimde. İmamoğlu filan bir dursundu. Ne oldu? Ne oldu? 3 dönemdir reis %52 oy alıyor arkadaşlar. 3 dönemdir. Şimdiki kafada neydi? İyi Partililer Meral Akşener ittifak kursa da kurmasa da CHP'ye oy verir. Ha, verir. Arkadaşlar herkes nereye oy vereceğini bilir. Tamam mı? Buna sadece CHP'liler ve Aslan Sosyal Demokratlar bu dümene gelir. Geliyor işte Aslan Sosyal Demokratlara göre Ekmelettin kazanıyordu. Efendim işte Yalovalı kazanıyordu Muharrem İnce. Kılıçdaroğlu zaten kazanıyordu. Kim diyordu peki bunları? Aslan Sosyal Demokratlar. Şimdi ne diyor Aslan Sosyal Demokratlar? İyi Parti zaten CHP'ye verir.